Evet, Y D S YÖKDİL kelime çalışmalarımızın ikinci videosundayız. Ee, yirmi birinci sorudan başlıyorum. An indirect benefit of winning the photographic competition was the offer of more work. Yani, yani fotoğraf yarışmasının bir diğer faydası da, yani doğrudan olmayan faydası da neymiş? Daha fazla iş bulmakmış diye çevirebiliriz. Benefit. Benefit neydi? Fayda, değil mi? Fayda kelimesini burada neyle karşılayabiliriz? Response'la karşılayamayız, değil mi? Yani cevap veya tepki. Avantaj olarak olur. Appreciation, takdir. Takdir olmaz. Disposition, yaratılış demek. Yaratılış da olmaz. Achievement de başarı demek. Bu da olmaz. Benefit'in eş anlamlısı advantage'dır. Değil mi? Kolay bir eş anlamda. Benefit, advantage, bunu biliyoruz. Disadvantage, drawback. Devam edelim. Small children often become unsettled if they are forced to spend long stretches of time in a restricted space. Yani çocuklar, küçük çocuklar restricted, yani böyle kapalı alanlarda çok kalırsa veya sınırlı alanlarda kalırsa unsettled, biraz dengesiz oluyorlarmış. Şimdi bakalım. Restricted dediğimiz hangi kelimeyle karşılanabilir? Restrict access, değil mi? E, sınırlı erişim mesela internette falan çok görürüz. Restricted kısıtlı demek. Considerable large, büyük e, anlamında, büyük miktar anlamında çok kullanılıyor. Selected seçilmiş olmaz. Confined olur. Confined space. Bunu böyle collocation ezberleyelim. Yani confined space, sınırlı alan. Potential olmaz. Rejected olmaz. Potansiyel anlamında potential. Rejected de reddedilmiş. Restricted kısıtlı, sınırlı demek. Bunun da eş anlamlısı confined. Genelde de confined space çok kullanılır. Restricted space bunlar çok kullanılır. Devam edelim. So far, the United States has detained over three hundred fifty suspects in relation to the terrorist attacks of September the eleventh. Yani Amerika Birleşik Devletleri şu ana kadar üç yüz elli tane kişiyi gözaltına, şüpheliyi gözaltına almış on bir Eylül saldırılarıyla alakalı olarak. Şimdi suspects kelimesi tabii ki şüpheli demek burada. Usual Suspects diye de güzel bir film vardı. Belki seyretmişsinizdir. Oradan aklımıza gelebilir. Suspect şüpheli demek. Şüpheli demek ne olabilir? Natives, yani yerliler olmaz. Prisoner değil, değil mi? Henüz prisoner değil bunlar, şüpheli. Colleagues, iş arkadaşı olamaz. O da gitti. Offender tam değil ama olabiliyor, değil mi? Captives de esir demek. Şimdi burada offenders, suspects kelimesine en yakın eş anlamda kullanabileceğimiz kelime. Her zaman aynı anlama gelir mi offender'la suspect? Gelmez. Ama buradaki anlamıyla en yakın offenders diyebiliriz. Offender de suç işleyen demek. Suspect de şüpheli demek. Yani e, tabii ki aynı anlamda değil ama yakın anlamda diyebiliriz.
Devam edelim. As a matter of fact, water infrastructure is so expensive that most governments in underdeveloped countries find it extremely difficult to invest for safe water or sewerage. Yani su altyapısı o kadar pahalı bir şeymiş ki özellikle gelişmekte olan ülkeler buna yatırım yapmakta hem atık suda hem de içme suyunda diyelim, safe water, içme suyunda oldukça zorla zorlanıyorlarmış yatırım yapmakta. Expensive, expensive dediğimiz zaten basit bir kelime. Bunu bakalım neyle bulabileceğiz? Offensive olmaz değil mi? Offensive zaten Türkçesi de aşağı yukarı aynı. Conclusive, kesin olmaz. Obsessive, takıntılı olmaz. Exclusive, seçilmiş anlamında, seçkin anlamında. Bu da olmaz. Costly olur ama değil mi? Expensive, costly. Güzel. Devam edelim. yirmi beşinci soruya geçtim. The richer countries make it possible for drug companies to provide products that are exceptional in the poorer regions. Yani e, zengin ülkeler ne yapıyorlarmış? Genelde fakir ülkelerde bulunmayan, çok az bulunan, istisnai olarak bulunan e, ürünlerin bulunmasını sağlıyormuş. Değil mi? Make it possible for drug companies to provide products. Yani ilaç şirketlerine yardımcı oluyorlarmış fakir ülkelerde bulunmayan ilaçların bulunması için. Şimdi exceptional burada önemli bir kelime. İstisnai demek. İstisnai ne demek bakalım. Rare olur mu? Olur değil mi? Nadir bulunan. İstisnai, nadir olur. Sensible, makul olmaz. Decent, idare eder anlamında. İşte decent job, idare eder iş. Affordable. Affordable ne demek? Not expensive, yani satın alınabilir. Bu da olmaz. Patient, sabırlı demek. Bu da olmayacağına göre exceptional dediğimiz rare ile karşılanabilir. Exceptional, rare. Devam ediyorum. The Vikings gave the whole of Europe a hard time, especially their close neighbors across the Baltic. Yani Vikingler tüm Avrupa'ya zor zaman, zor anlar yaşatmış. Özellikle de kimlere? Baltık'taki, Baltık'ta yer alan komşularına. Şimdi özellikle kelimesini neyle karşılayabiliriz? Bakalım. Notably kelimesiyle kesinlikle karşılarız. Especially, notably, yani özellikle demek. Previously önceden demek. Consecutively ardışık, birbiri ardına gelen. Considerable, consecutively evet birbiri ardına gelen dedim. Considerably, importantly yani önemli miktarda anlamında. Pitifully buradaki anlamıyla acıklı diyebiliriz değil mi? Acıklı da demediğine göre especially özellikle demek. Devam edelim.
By the second century A D, peace and order once more prevailed in Rome's outlying provinces. Ee, ikinci yüzyıla gelindiğinde, milattan sonra ikinci yüzyıla gelindiğinde barış ve düzen Roma'da hüküm sürdü diyebiliriz. Prevail, hüküm sürmek, be dominant anlamında. Şimdi deliver, dağıtmak, bu olmaz. Exceed, aşmak, hızı aşmak mesela, bir size verilen bir izni aşmak, herhangi bir size verilen limiti aşmak anlamında exceed. Reign, hüküm sürmek olur. Restrain dediğimiz engellemek, block, bu olmaz. Resist, dayanmak değil mi? Resist, water resistant, suya dayanıklı. Ee, fire resistant. Resist de olmayacağına göre reign. Reign, hüküm sürmek anlamında kullanabiliriz. Prevail, reign aşağı yukarı aynı anlamlarda kullanılabilir. Devam edelim. It is indeed a beautiful vase, but its value is obviously impaired by this defect in the handle. Hmm. Gerçekten çok güzel bir vazoymuş ama değeri biraz düşmüş. Impair. Impair önemli bir kelime, bilelim. Impair burada e, bilmemiz gereken kelimelerden bir tanesi. Hasar görmek anlamında. By this defect in the handle. Defect ne olabilir? Aslında defo, değil mi? Problem. Defect. Diversion ne olabilir? E, yoldan sapma. Bu değil. Attribute. Atfetme. Distinction. Ayır, ayırt etme anlamında. Bu da değil. Preservation, koruma olmaz. Flaw. Flaw ne demek? Defect. Kusur demek. Peki zıt anlamlısı ne flaw'un? E, kusurun, yani daha doğrusu e, şeyde kullanıyoruz. Flawless, perfect demek değil mi? Kusursuz. Flaw kusur. Flawless yaptığımız zaman sıfat haline getiriyoruz. Kusursuz demiş oluyoruz. Okay? E, buradan da e, bir, bir kelime daha buradan çıkarmış olalım. Flaw neydi? Neydi? Kusur. Flawless dersek kusursuz, yani perfect demiş oluruz. Perfect'in eş anlamlısı da flaw olmuş olur. Evet, bir sonraki soruya geçelim. yirmi dokuzuncu soruya bakalım. Competition is generally regarded as an indispensable ingredient in the search for efficiency and innovation. Yani verimlilik ve inovasyona giden yolda rekabet olmazsa olmaz bir bileşenmiş. Şimdi indispensable, yani indispensable ne demek? Olmazsa olmaz. Çok önemli. Şimdi bakalım, irrepressible, durdurulamaz demek. Değil. Impulsive, düşüncesiz demek. Düşünmeden yapılan anlamında. Bu olmaz. Improbable, muhtemel olmayan demek. Probable, probably, değil mi? Muhtemelen demek. Improbable, ihtimal dışı. Vital olur. Arrogant, bakalım arrogant ne? Burnu havada anlamında. Ukala anlamında kullanılıyor. Şimdi indispensable ne demek? Important, vital, crucial, Bunları bilelim. Indispensable, vital, crucial. Bu üç kelime birbirleri yerine kullanılabiliyor. Çok önemli anlamında, hayati anlamında. Okay? Devam edelim. Since the nineteen fifty-one takeover of Tibet and Chi- by China, Tibetans have occasionally but unsuccessfully revolted against their Chinese masters. Yani bin dokuz yüz elli birde e, Çin'in Tibet'i işgal etmesinden, takeover yani kontrol etmeye başlamasından bu yana Tibetliler arada bir ama biraz da tabii ki e, başarısız olmuşlar her seferinde. Çinlilere karşı revolt etmişler. Yani baş kaldırmışlar. Revolution, değil mi? Revolt, baş kaldırmak. Settle, yerleşmek olmaz. Bargain, pazarlık etmek olmaz. Allied, allied e, müttefiklik yapmak olmaz. İttifak yapmak olmaz. Propose, teklif etmek olmaz. Um, rebelled olur, değil mi? Rebel neydi? E, rebel da isim hali. Rebel, isyan etmek. Dolayısıyla rebel, revolt ikisi de aynı anlamda. Devam edelim. Currently, consumer spending in France is strong. Tüketici harcamaları çok çokmuş, kuvvetliymiş. But could soon be weakened by rising unemployment. Bak, ama diyor yakında e, işsizlikle beraber bu zayıflayacak diyor. Yani şu anda iyi tüketiyorlar ama ileride bu kadar tüketemeyecekler diyor. Currently neydi? Şu anda demekti. At present, at the moment. Eventually olmaz. Finally demek. Inevitably neydi? Unavoidably. Kaçınılmaz olarak. Bu da gitti. Presently olur. Şimdi, şu anda, mevcut durumda demek. Güzel. Conclusively neydi? Conclusively sonuç olarak demek. Ee, kesin olarak demek, özür dilerim. Conclusively, sonuç, e, kesin olarak demek. Recently, son zamanlarda demek. Bunu da gönderelim. Conclusively, kesin olarak dedik. Presently, şu anda dedik. E, currently ile aynı anlamda oluyor. Devam edelim. Evet, otuz ikinci soruya baktık. Insight into the process by which the human brain came to exist and acquire its remarkable abilities can be gained by studying animals that are far simpler than us. Ha, yani insan beyninin nasıl var olduğunu ve bu başarıları, bu becerileri nasıl elde ettiğini anlamak için diyor. Yani ne yapabiliriz? Bizden daha basit olan hayvanları inceleyerek e, yapabiliriz diyor, değil mi? Bu da bir şey, insight into the process, yani bu süreç. Yani insan beynini anlamak için hayvanların beyinlerini çalışabiliriz diyor. Şimdi bakalım, process dediği burada ne olabilir? Süreçten bahsediyoruz, değil mi? Ee, bakalım outcome, sonuç olmaz. Procedure olur, değil mi? Process, süreç, procedure zaten prosedür. Bir işi yapma biçimi. Method yani. Response, cevap olmaz. Result, sonuç olmaz. Task, görev, bu da olmaz. Process'i burada e, procedure'la karşılayabiliriz.
Evet, otuz üçüncü soruya bakalım. About sixty million people had to leave Europe before World War Two. İkinci Dünya Savaşı'ndan önce altmış milyon insan Avrupa'yı terk etmek zorunda kalmış. Which caused an immense migration to the U S. Yani Amerika'ya bir, e, bu da bir göçle sonuçlanmış. altmış milyon insan Avrupa'yı terk etmek zorunda kalmış. Bunların da hepsi herhalde Amerika'ya gitmiş, öyle anlaşılıyor. Indifferent, şimdi immense'in eş anlamlısını bulalım. Indifferent neydi? Alak, ilgisiz. Indifferent father, indifferent mother derken mesela ilgisiz. Explanatory, açıklayıcı. Intuitive, sezgisel. Ambiguous, belirsiz, muğlak anlamında. Massive olur ama, değil mi? Massive, immense, devasa, büyük anlamında. Huge. Devam edelim. One of the many individuals tremendously fascinated by reports of the early balloon flights was George Cayley, who later made the first serious attempt at heavier than air flight. Yani um, George Cayley bu e, şeylerden, bu balon uçuşlarında çok meraklı bir adammış. Tremendously fascinated, yani çok e, fazla meraklıymış. Who later made the first serious attempt at heavier than air flight. Yani daha sonra da ne yapmış? Havadan daha ağır bir nesneyle uçmaya da çalışmış. Serious ilk ciddi attempt'i de George Cayley yapmış. Bakalım. Tremendously ne demek? Tremendously, massively. Bu da büyük demek yani. Immense, massive, huge, enormous. Bunlar önemli kelimeler. Bakalım, suspiciously şüpheli bir şekilde değil. Extremely olur mu? Tremendously, extremely. Aslında olur gibi. Extremely fascinated. Oldukça, deva, çok fazla anlamında. Confidentially, gizlice değil, değil mi? Secret demiyor. Daringly, cesur bir şekilde demiyor. Reluctantly, isteksiz de demiyor. Burada tremendously fascinated, extremely fascinated ile eş anlamlı olabilir, değil mi? Çok fazla ilgiliymiş. Bu işe çok fazla ilgi duymuş. Extremely olur. Devam ediyorum. Anesthetics are drugs given to patients before undergoing surgery to reduce the sense of feeling either in a localized area or across the whole body. Anesteziden bahsediyor. Bunun bir ilaç olduğundan bahsediyor. Yani e, ameliyat olan bir kişinin e, hislerini azaltmak. Bu lokal de olabilir, bütün vücudu da olabilir. Şurada güzel bir kelime var yalnız, undergo. Undergo, experience anlamında. Bir experience a surgery, ameliyat geçirmek, undergo a surgery. Başından bir başından bir iş geçmek anlamında undergo kullanılabiliyor. Reduce ne peki? Azaltmak. Peki attract midir reduce? Değil. Cezbetmek değil. Reflect, yansıtmak mı? Hiç değil. Lessen, azaltmak. Çok güzel. Olur. Approve, onaylamak, tasvip etmek. Bu da olmaz. Evaluate, değerlendirmek. Bunu da gönderelim. Reduce, lessen, azaltmak anlamında kullanılıyor.
Çok güzel. Reduce, lessen. Zaten bazı fiillerin sonuna en eki getirdiğimizde, pardon, bazı sıfatların sonuna e, fiil elde edebiliyoruz. Strengthen gibi e, veya bazı isimlerin de olabiliyor tabii. Bazı sıfatların da olabiliyor. E, bu şekilde şey yapabiliyoruz. Fiil haline getirebiliyoruz. Countries need to utilize the full scope of appropriate policies to maintain financial stability in the face of shocks to avoid abrupt economic fluctuations. Uzun bir cümle. Bakalım ne, ne oluyormuş? Yani ülkeler e, uygun e, politikaları e, kullanmak zorundalar ya da başvurmak zorundalar bu politikalara. Finansal stabiliteyi sağlamak için ne gibi durumlardan da kaçınmak için? Ani ekonomik dalgalanmalar, fluctuation. Fluctuation kelimesini her zaman değil ama burada neyle karşılayabiliriz? Ee, bakalım. Provisions'la karşılayamayız. Provisions tedarik demek. Hüküm anlamı da var, tedarik etme anlamı da var. Similarities, benzerlik olmaz. Opportunity, fırsat, bu da olmaz. Bizim e, aradığımız kelime ne? Fluctuation, yani dalgalanma. Variation olabilir mi? Olabilir buradaki anlam. Variation değil mi? Varyasyon, değişkenlik. Precaution, önlem. Bu da olmaz. Variation, tabi her zaman fluctuation yerine geçmez. Ee, burada ama buradaki anlamıyla variation, fluctuation e, kullanılabilir. Devam edelim. The brain allows you to cope masterfully with your everyday environment and is also capable of producing breathtaking athletic feats and profound scientific insights. Yani beynimizin e, çok başarılı bir şekilde günlük hayatımızı e, nasıl geçirmemize yardımcı olduğunu söylüyor. Aynı zamanda capable of, yani neye de e, muktedirmiş? Producing breathtaking athletic feats, yani atletik bir takım başarıları da e, becerileri de nefes kesici bir takım atletik başarıları da becerileri de göstermemize sağlıyor. Bir de profound scientific insights, yani derin bilimsel anlayış da mümkün beyinle. Yani beynimizin ne kadar gelişmiş olduğundan bahsediyor. Profound önemli bir kelime. Profound'dan sonra da genelde insight kelimesi gelir. Tamam? Yani derin bir anlayış gibi. Profound, e, deep demek, yani derin demek. Hostile, düşman. Naive, saf. Obscure, muğlak. Yani tam net olmayan anlamında. Notorious, notorious adı kötüye çıkmış. Yani infamous. Notorious, infamous. Ee, pek iyi anılmayan, pek hoş e, bir e, şey olmayan, reputation'ı olmayan anlamında kullanılıyor. Profound, deep demek ama deep tabii ki biraz daha fiziksel anlamda bir şeyin derinliğinden bahsederken, suyun derinliği derken deep deriz ama anlayışın derinliği, mananın derinliği derken profound'u daha çok kullanıyoruz. Devam edelim.
Public health strategies regarding nutrition are based largely on a biomedical model of diet that requires individual consumers to comply voluntarily with dietary advice. Gene upuzun bir cümleyle karşı karşıyayız. Yani ya bu beslenmeyle alakalı e, kamu sağlığı stratejilerinin e, neye dayandığını, biomedical model'a dayanıyormuş. Individual consumers, yani burada da bireysel tüketiciler, comply voluntarily with dietary advice, yani e, bireysel kullanıcılar, tüketiciler de e, diyet ne diyelim advice'larını, yani e, önerilerine uyuyorlar. Comply with, uyum sağlamak, obey anlamında kullanılabilir. Voluntarily ne demek? Gönüllü olarak. Gönüllü olarak dediği burada hangisi olabilir? Regretfully, pişman bir şekilde, anxiously, e, stresli bir şekilde, willingly, istekli olur değil mi? Voluntarily, willingly olur. Adversely, negatively, coincidentally, tesadüfi demek, accidentally gibi. Şimdi şurada bakalım, voluntary, willingly. Güzel. Willingly'nin tam tersine unwillingly. Voluntarily, involuntarily veya e, deliberately değil mi? Bunu deliberately kasti demek. Voluntarily e, o da işte gönüllü olarak demek. Intentionally değil mi? O da kasti demekti. Şu adversely kelimesini özellikle sağlık e, çalışanları, yani YÖKDİL'e sağlıktan girecek adaylar bilsin. Adverse effects yani özellikle, yani beklenmeyen etki, ters etki anlamında kullanılıyor. Adverse, negative demek. Devam edelim. Whatever your age and your circumstances are, the best way to minimize any health risk is to adopt healthy habits. Yani yaşınız ve durumunuz ne olursa olsun, e, sağlık riskinizi en aza indirmek için sağlıklı yaşam e, alışkanlıkları benimsemelisiniz. Adopt. Adopt neydi? Benimsemek. You adopt habits, you adopt policies, you adopt a principle anlamında kullanılıyor. Buradaki anlamı benimsemek. Bir anlamı daha vardı. O da neydi? Evlat edinmek. Şimdi adopt'a bakalım neymiş? Adopt follow değil. Pardon, follow, özür dilerim. Değil mi? İzlemek burada olur. Consume tüketmek. Withdraw. Withdraw money. Bankadan para çekmek mesela. Deposit money, withdraw money. Gitti. Relieve, serbest bırakmak. Pardon, rahatlamak, özür dilerim. Release, serbest bırakmak. Relieve, rahatlamak. Illustrate, show, göstermek. Follow olur, değil mi? Follow healthy habits. Yani sağlıklı bir e, yaşam benimseme, sağlıklı bir yaşam izleme anlamında kullanılabilir. Adopt healthy habits. Güzel. Son sorumuza bakalım bu videoda. Pain is a highly subjective sensation. Yani acı oldukça öznel bir duygudur. That no two people experience in exactly the same way. Yani iki insan Aynı acıya aynı tepkiyi vermez demek istiyor. Sensation dediğimiz ne olur? Regulation, düzenleme olamaz. Feeling, duygu olur. Reinforcement, takviye olmaz. Coincidence, tesadüf olmaz. Inquiry, istek, sorgu, pardon. Sorgu olur mu? Inquiry, o da olmaz. Feeling olur ama sensation, feeling olur. Sense, sensation, feeling olur. Evet, bu e, videomuzun da sonuna geldik. Vocabulary'nin ikinci setinin sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.